Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Burnucu. Bugün size hassasiyetleri, kontrolleri, grafikleri göstereceğim. Evet, hassasiyetlere girdik. Hassasiyetler bu şekilde. 3. şahıs dürbünsüz 20, lazer 20, 3x dürbünü 10 yaptım. 6x 3, 8x dürbün 4, 4x dürbün VSS 11, 2x dürbün 15, 1. şahıs dürbünsüz 160. Bunlar bu şekilde 140 hepsi. Özel ayarları açtığımda yine üsttekiyle aynı. Fakat bunlar değişik. Sekmiyor bu arada. Asla sekmez. Grafikleri göstereyim. Grafiklerim bu şekilde. Klasikte oynuyorum. Parlaklığı 0 yaptım. Efektler kırmızı. Fon müziğini de kapattım. Kontroller de bu şekilde. Evet. Videonun sonuna geldim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bay bay. Hepinize hoşça kalın. Görüşürüz.